Hepinize merhaba arkadaşlar. Need for Speed Most Wanted ikiye tekrardan hoş geldiniz ve altımızda yine bir D L C, D L C arabası Ford Mustang Shelby G T ve biz bunu Most Wanted'dan almıştık. Most Wanted kapışmasından almıştık. Şimdi bu manyak arabayla arkadaşlar nitromuzu almak için yarışa gidiyoruz ama araba gerçekten bir Amerikan muscle car olarak ve geçmişte Amerikan filmlerinde ve hatta çok filmde kullanılmış manyak bir araba. Çok severim kendisini. Harika bir araba arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü araba. Güzel araba. Çok seviyorum. Çok seviyorum ama evet, kaza yapmak da istemiyorum bir o kadar da. Şimdi bu D L C arabaların e, hiç kullanmayanlar varsa arkadaşlar, D L C arabaların yarışları da biraz farklı olur. Of. Ne renk değiştirdi. Ne biçim araba oldu be. Bakalım bu yarış nasıl bir yarıştır. Genelde bunların yarışları biraz farklı bir yerlerde oluyor ve virajları çok değişik oluyor ve çok çılgınca olabiliyor. Hadi bakalım. Karşımıza nasıl bir yarış çıkacak. Bu arada sık sık videolar niye gelmiyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü iş hayatı maalesef yoğun bir şekilde başladı ve onu geçtim. Biraz da kendi özel durumumla ilgili arkadaşlar. Evet. Şimdi konumuz başlasın. Yarışımız başlasın. Çılgın bir... Evet, virajlara bakın. Çılgınca bir virajlar. Büyük ihtimal
Copy that. Code three all
güzel bir yarış olacak. Hoppa. Yolun... Baksanıza virajlara bakın. Çok manyakça değil mi bu virajlar? Evet. Koçumuz, koçumuz da buradaymış. Nereden gireceğiz? Abi virajlara bak, yola bak ya. Çok keyifli. Nereden gideceğiz? Tamam, güzel, doğru gidiyoruz.
Backup joining pursuit.
Bu manyağı da alabilsek, şöyle bir dokundursak. O bize dokundurmasın da. Abi o bize dokundurmasın da. Güzel. Araba gerçekten çok hoş ya. Nereden gideceğiz? Oğlum. Oğlum. İşte bak burada hayvan yedik ha. Buradan. Evet, ittir ittir ittir. İttir ittir. Oha, yarış bitiyor mu? Ciddi olamazsın.
ten four, duty will authorize.
Hadi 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 dostum. Hadi yarış bitiyor vallahi. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Polis ne yaptın ya? İçine ettin bu işi. Hızlandır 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 hızlandır. Belki belki belki. Belki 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 geçemedik. Belki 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 de. Güzel bir yarıştı. Tekrar mı yapsam ya? Evet. Bir yerde hata yaptım. Onda da gittik. Bayağı da kısa sürüyormuş. Tekrarını yapabiliriz. Neymiş? Takalım mı? Hayır abisi, takmıyorum. Geçiyorum.
Aa, tekrar yapamıyorum direkt, öyle mi? Oğlum arabam da yakalandı. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Tam polislerin orada kalmış araba ya. Neyse, sorun değil. Bir sonraki sefere biz bunları alacağız.
You've been busted. Next time you'll have to outrun the cops.
You've been busted. Tamam tamam, no problem. You've been busted, anladık.
And then stay out of sight to get away.
Tamam, you've been busted. Öyle olsun. You've been busted ha? Şimdi ben size busted'ı göstereceğim. Ulan alayınıza busted çekeceğim, görün. Hadi bakalım. Araba keyifli, yarış keyifli. Severim bu D L C arabaların yarışlarını. Çok güzel oluyor. Arabalar çok keyifli.
Uh, I've got a set of speeding vehicles just
Fizikler, kullanışlar, sürüşler, sesler. Bir de The Crew ikiye böyle güzel araba sesleri ekleseler. The Crew ikinin de tadından yenmiyor vallahi ya. Son zamanlarda güzel güzel güncellemeler geliyor. Güzel güzel arabalar geliyor. Oğlum sen kime meydan okudun biraz önce ha? Tabi o hatayı yapmasam okuyamazdıksın. Okuyamazdın da. Oldu bir kere. Şans. Çok fena gidiyorsun ya. Seni biraz tokatlasam mı acaba? Bir renk değişelim yine. Evet. Şimdi tam kendi rengi oldu işte.
Copy that. All units will be advised.
Tam filmlerdeki kendi rengi oldu. Şurada bir yolumuzu şaşırdık az önce de. O yüzden biraz öyle oldu. Bak yetişemezler ya abisi ya.
Dispatch, if they're racing, they have to be on a route.
Aynasız maynasız gelip şimdi bize bir hamle yapmasa biri çok fena
Anyone got an idea where they're heading?
ten four, clearance approved.
geliyor. Bir manyak çok fena geliyor.
Taking it out on property now. Watch out for debris.
Ama kurtaramaz artık.
Uh, yeah, dispatch, these are some serious vehicles.
Bu iş bizde biter.
We're not dealing with joyride.
Şöyle girelim viraja. Evet, nitromuzu da aldık. Şimdi bir tokatlama yarışına girelim. Yakında bir yarış var mı? Tamam oğlum, geç geç, nitroyu da takarım şöyle. Evet. Şimdi hafiften bir kaçalım. Bu aynasızlardan bir kaçalım. İlk iş aynasızlardan kaçmak olacaktır.
All pursuit units, racers are splitting up. Unit down.
Oğlum.
Three suspects just took them off the road, over.
İlk iş aynasızlardan kaçmak olacaktır. Tamam, kaçıyoruz.
Dispatch, I'm closing up dispatch.
Kaçıyoruz. Bir renk daha değişelim mi arkadaşlar?
I lost eyes on that code three pursuit suspect.
Bu renk ideal bir renk de.
No vehicle matching, uh, visual lost.
Bir renk daha değişelim diyecektim. Mavi oldu. Açıyorum hemen bir yarış.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
En yakında. Tamam.
Return to duties until further notice.
Gidelim. Gidelim Johnny. Gidelim ve şu yarışı yapalım artık. Sese bak ya. Arabada ne kadar güzel bir ses var be. Hep. Evet, burasıymış.
Çok keyifli ya. Ama bazıları diyor ki araba yarışından nasıl keyif alıyorsun da. Arkadaşlar kullanmanız lazım biraz ya. Biraz oynamanız lazım ya. Of şuna bak ya. İşte bu. Hadi bakalım başlıyoruz. Bam bam bam. Tokatlamaca. Bu yarışın en şey, bu oyunun en çok sevdiğim yönü tokatlamaca. Vuruyor patlatıyorsun ya. Vuruyor patlatıyorsun ya. Neymiş bakalım ya, merak ettim. Bir polis kaçması mı? Yapma ya. Ha yok, yarışmış, güzel.
Any units in the vicinity, you have an illegal street race.
Hoppa.
Speeding vehicle.
Uçmalı kaçmalı ha.
Copy that. You are cleared for code three. Additional units will be assigned.
Yine çılgınca virajlar. Çılgınca virajlar. Evet, kestirmeye girmişler. Biz kestirmeden alalım abisi. Yine çılgınca virajlar.
Uh, dispatch, we'll go some chop shops in case this is a heist. We might have someone shopping for exotics, over.
Yine çılgınca virajlar.
All units, I have a description update on our suspect.
Yine bir beyaza büründük.
Vehicle we are pursuing is white.
Arkadakiler de fena gelmiyor ha. Of. Reis sen ne yaptın lan?
To attempt pit maneuver. Watch for those front cars breaking away.
Vallahi biraz nitro. Biraz nitro. Aynasız geliyor. Aynasız geliyor.
Tactical units have now been deployed.
Aynasız geliyor ve dokunuyor.
Dispatch, I got that. I'll give you more info when I can.
Buradan mı alacakmışız? Abi bura çok tehlikeliye benziyor.
Our suspect is targeting
Uf, ne kurtardık ama.
Dispatch, if they're racing, they have to be on a route.
Bu oyun işte böyle arabalarını yalayıp dönmesine bayılıyorum ya. Çok güzel dönüyor ya.
Copy that. Uh, advise if situation changes.
Kayma olay burada müthiş. Yola bak ya, yola bak ya.
All units, watch for the break to the left.
Böyle yollara bayılıyorum ya. Böyle yollara bayılıyorum ya. Şuna bak ya, nereye gideceğiz?
Watch one breaking away.
Bak bak bak. Böyle yollara bayılıyorum ya. Hastasıyım abi ya.
Dispatch, is there anyone on the leader? Over.
Şuna bak, şuna bak.
Copy that. We'll find assistance as soon as possible.
Of. Böyle yolların hastasıyım abi ya. Tokatlacı, tokatlamacı oynayamadık ya. Önümüzde fazla kalamadı bu manyaklar. Ha ne güzel kısaymış. İyi güzel. Birkaç şey alalım da bir sonraki yarışta gösterelim endamımızı. Ver bakalım neler vereceksin şimdi. Özel. Takalım abisi. Uuu, takalım abisi. Araba biraz kudurdu. Şimdi arabanın biraz daha kudurmuş olması lazım. Gelin lan, ikisi birden alırım lan. Arabanın biraz kudurmuş olması lazım.
Dispatch, change backup perimeter. That ten forty-four split.
Evet, biraz basmamız lazım.
Vehicles going solo to escape.
Şöyle şuralara girelim, belki kaçarız. Geliyor mu aynasız? Peşimize takıldı valla.
Dispatch, I lost the ten forty-four I was following.
Evet, biraz şaşırttı, şaşırttık gibi ama çok da fazla sayılmaz.
Mobile to join the other code three, over.
Geliyorlar çünkü halen gene.
ten four, dispatch. Show me his lead on the secondary pursuit and notify me. Channel, over.
ten thirty is joining
Biraz yolla gidelim ya. İşe yaramadı oraya girmemiz. Biraz yolla gidelim. Stay the way.
Copy that. Uh, advise if situation changes.
Ha, blok mu kurdunuz? Hiçbir delik yok mu? Tamam. Güzel. Şimdi basarız abi. Bir Amerikan arabası düzlüğe çıktı mı tutmanız zor.
This guy looks off and this ain't a street racer. We got him.
Bir Amerikan arabası düz yola çıktı mı? Abi yetişiyorlar yine ya.
Eyes on that code suspect.
Tamam, yetişemediler artık. İş bitmiştir.
Units go code two.
Bir Amerikan arabası düzlüğü. Oha! Hiç göremedim bile ya. Aha bir polis daha.
That suspect. ten four, I've got you and the suspect in sight. Be advised, that code three's outrun me. I need a perimeter.
Backup units to go code two.
Hoppa!
Check M D C for grid assignment. Over.
Yeter artık ya. Yeter artık. Bir yarış açacağım da. Yeter da uşağım. Tamam, bitsin. Bitir şu işi. Aracı kapat, hemen biter.
All units in code three pursuit.
Evet.
Vehicle has not been located.
Aracı stop ettirdik. Hemen bitti.
Return to duty until further notice.
Yakında neyimiz var? sıfır nokta altı medium rice. Oo, direkt başlatabiliyormuş. Harika. Direkt başlatabiliyormuşuz. Harika. Severim böyle şeyleri. Öf. Animasyona bak şimdi be. Ambush değildi değil mi? Yarıştı evet. Ama içi, işin içinde yine polisler olacak yani.
ten forty-four, ten forty-four, street racer sighted.
Güzel.
They're running.
Hoppa.
Copy that. Code three authorized. Will advise units to your position.
Yine Amerikan çocuklar var.
Dispatch, do you have a lead designated street racer?
Yine aynasızlar var. Bum.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Siz misiniz oğlum? Bir İngiliz çocuğu da var orada. Hoppa.
He's got air. He's got air.
Uf. Manyaklar lan, arabayı çevirdiler ya. O aracı çevirmeseydiler başımıza böyle şeyler gelmeyecekti ya.
All units, check supervisor report.
Ben şuradan alayım ha, ne dersiniz? Sen kimsin lan? Oha, biri çok fena gitmiş.
Dispatch ten forty-four continuing.
Yakalamamız gerekiyor onu.
Either we're a part of their race or they just don't care.
Backup assigned and in contact with suspect.
Ona bir tokatlamaca yapmamız lazım. Çok fena gidiyor. Aston Martin. Aynasız bir dur ya. Şurada yapıştırmam gereken bir çocuk var. Taşa duvara yapıştırmam gereken bir çocuk var.
All units, watch for a break on the right.
Bum. Evet, onun işini şöyle bir bitirelim ya. Oo, aynasıza bak nereden geliyor.
Suspect now off-road.
Ha, bu D L C arabaların yarışları da çok fena oluyor ha.
Tactical units now assigned to roadblock.
Çok fena oluyor ha. Oğlum.
Copy that.
Sen kime? Bak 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 bak. Hassası.
Ve yarış bitiyor galiba.
Uh, yeah, dispatch, these are some serious vehicles.
Neler oluyor?
We're not dealing with joyriders.
Oha, onlar gitmiş. İkinci tur. Tamam. Lan sen kime vuruyordun? <laughs> Çok güzel. İki kişi daha önümüzde. Öyle mi? Yedim sizi oğlum. Yedim sizi valla.
Dispatch, we're gonna need a perimeter to contain this. Uh, can we coordinate?
Geliyorum. Ya polis yapma bunu ya. Şuna bak, araba. <laughs> Polis yapma bunu ya.
Dispatch, they're racing. They have to be on a route.
Aynasız yapma bunu ya.
Anyone got an idea where they're heading?
Gözünü seveyim yapma bunu.
Understood. Advised.
Suspect vehicle's out of sight. Anyone else have a location?
Gözünüzü seveyim yapmayın bunu.
Backup assigned and in contact with suspect.
Şurada bir yarış kazanacağız ya. Bak aynasız.
My unit's down. Send assistance off.
Kaçmam lazım ya. Bu aynasızlardan kaçmam lazım ya.
I no
Manyaklar çok fena tokatlıyorlar.
Where's he gone?
Hadi be, hadi be.
Uh, we're heading off road. Over.
Evet.
Tactical units now deployed.
Güzel.
ten four.
Şura tehlikeli. Burada kimse bize dokunmazsa.
I have visual. Watch it. He's taking off.
Ve finish. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, Need for Speed Most Wanted ikide bir bölüm daha sonuna gelmiş olalım. Kaldığımız yerde farklı arabalarla devam ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Like yapıştırmayı unutmayın. Bay bay.